Bu kız nasıl bu kadar zengin oldu? Türkiye'den neden uzaklaştı? Türkiye'de bir milyar izlenen Aleyna Tilki gerçekten yabancılar beni daha çok dinliyor dediği için mi dalga konusu oldu? Ve bunu ispat etmek için mi kaçtı? Bu videoda size tüm detaylarıyla anlatacağım. İlk saniyeden sonuna kadar izleyin. Çünkü çok farklı şeyler öğreneceksiniz. Aleyna Tilki daha on altı yaşındayken Türkiye'nin en genç hit şarkıcısıydı. Onu ilk kez duyduğumuzda hepimiz şaşkındık. Küçücük bir kız, Cevapsız Çınlama diye bir şarkı söylüyor ve bir anda tüm ülkenin diline dolanıyor. O şarkı bugün hala rekorlarda ve tam bir milyar izlenmeyi geçti. Fakat asıl hikaye orada başlamıyor. Asıl hikaye tam bu başarının ortasında başlıyor. Çünkü Aleyna Tilki hiçbir zaman sadece Türkiye sınırlarında kalmak istemedi. Röportajlarında defalarca söyledi. Ben dünya starı olmak istiyorum. Bunu dediğinde çok insan güldü. Sosyal medyada binlerce yorum yapıldı. Sen önce Türkiye'de şarkı yapmayı öğren. Yabancılar seni ne yapsın? Ve en çok da o sözle dalga geçildi. Yabancılar beni daha çok dinliyor. Ama Aleyna için bu söz sadece bir savunma değildi, bir manifestoydu. O Türkiye'deki kazancının neredeyse tamamını Amerika'ya, stüdyolara ve İngilizce projelere aktardı. Arkadaşlarıyla buluşmak yerine saatlerce ses koçlarıyla çalıştı. Sahne arkasında sürekli notlar aldı, kendini geliştirdi. Ve bir gün Los Angeles'a gitti. Tek başına. Kimseye hesap vermeden, herkesin imkansız dediği bir yolda yürümek için. O dönem Universal Music ile yaptığı anlaşma Türkiye'de manşetlere taşındı. Aleyna Tilki dünyaya açılıyor diye haberler yapıldı. Ama gerçek şuydu. O yolda olmak, o dünyaya girmek kolay değildi. Amerika'da tutunmak isteyen her genç sanatçı gibi o da büyük zorluklar yaşadı. Lüks otellerde kalmadı, stüdyolarda sabahladı. Hatta bir dönem çok yakın çevresi onun depresyonda olduğunu söyledi. Çünkü hayalini gerçekleştirmek için sadece parası değil, ruhu da sınanıyordu. Ama işte Aleyna'yı farklı kılan tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Vazgeçmedi. Hala orada, hala üretiyor, hala savaş veriyor. Ve bu savaşın sonunda şu an sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da ve Amerika'da milyonlarca aylık dinleyiciye ulaşıyor. Spotify'da şarkıları listelerde dönüyor. YouTube'da İngilizce klipleri milyonlar izliyor. Ve evet, hala Türkiye'de bazı insanlar onunla dalga geçiyor. Ama onun için önemli olan bir şey var. Benim hayalim Türk popunun dünyaya açılmasıydı. Kimse bana inanmadı ama ben kendime inandım. Ve şimdi dönüp baktığımızda şu soruyu sormamız gerekiyor. Peki sen hayallerin için kaç kişi sana gülerken mücadele edebilirsin? Aleyna Tilki'nin hikayesi sadece bir şarkıcının değil, hayalini gerçekleştirmek isteyen her insanın hikayesi aslında. O yüzden sana soruyorum. Sence Aleyna'nın bu hikayesi cesaret mi yoksa delilik mi? Türkiye'den kaçmak mı yoksa dünyaya açılmak mı?
Yorumlara mutlaka yaz. Senin fikrini gerçekten merak ediyorum. Ve son olarak içten bir şey söylemek istiyorum. Sizin ilginiz, yorumlarınız ve destekleriniz sayesinde her gün biraz daha büyüyoruz. Bu hikayeleri sizler için hazırlıyorum. Abone olmanız, videoyu paylaşmanız ve yorum bırakmanız bana çok büyük motivasyon veriyor. Gerçekten teşekkür ederim. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hayalleriniz için mücadele etmeyi asla bırakmayın.